İpek.
Ha.
Kızım var ya, bir rüya görüyorum. Yok böyle menemen kokusu.
Ay, ay rüya değil o ya. Ben de alıyorum aynı kokuyu.
Ay. Canım arkadaşım Aslı bize sürpriz yapıyor herhalde.
Aslı nöbette, saçmalama.
Ee, menemeni kim yapıyor o zaman? Bu gerçek menemen kokusu. Anneminki gibi. Hatta gerçek anne menemeni.
Kahvaltı hazır. Kalkısın bakalım artık.
Bu da gerçek anne sesi.
Annem! Bu benim annem. Annemin burada ne işi var ya?
Kalkın bakalım miskinler.
Sen ne zaman geldin anne?
Altıda.
Eşyalarıma ne yapıyor?
E, topluyorum.
Niye ki Emine teyze?
Babası artık yeter dedi. Git kızı getir dedi. Kızım bize babalar ne derse o olur evladım. Babası madem okul bitti, e bu işte bulamıyor, dönsün artık evine dedi. Üniversite okuyacağım diye bir gitti, bir daha dönmedi dedi. Artık dizimin dibinde olsun dedi. Ben demedim vallahi, hep baban dedi.
Bütün bunları babam mı dedi? E biz dün konuştuk, bana bir şey demedi.
Ah kızım evladım hiç sana der mi? Senin o baban var ya, senin o baban. Benim canımı yedi canımı. Senin o baban var ya ömrümü yedi benim ya.
Hoş geldin Emine teyze. Güle güle hayat.
Al bakayım şunu. Hadi.
Of!